Teknolojinin sağladığı konfor ve kolaylık hayatımızın tamamında vazgeçilmez bir noktaya gelirken, rutinimizi ve alışkanlıklarımızı kökten değiştiren teknoloji de aslında her gün yeniden biçimleniyor. Yarının teknolojisi güçlenen işlevselliğiyle kullanıcıyı ve kullanıcı deneyimini ön planda tutmayı hedefliyor. BMW 2018 yılında kullanıcı deneyimini yeniden yorumladığı ve geleceğin mobilitesinin nasıl olacağı sorusuna cevap niteliği taşıyan konsept modeli BMW Vision iNext ile sürücü ve yolcuları odak noktası haline getireceği yaklaşımını SHYTECH ismiyle tanıtmıştı. Premium mobilitede yeni bir çağın başlangıcını temsil eden yeni BMW iX, sürdürülebilirliği, sürüş keyfini ve premium olmanın anlamını yeniden tanımladığı gelecek nesil otomobillere SHYTECH yaklaşımıyla öncülük ediyor. SHYTECH, yolcuların konfor ve yolculuk deneyimini ön planda tutarken, yüksek teknolojinin göz önünde değil, ihtiyaç duyulduğunda ortaya çıktığı ve tasarımın işlevsellikle buluştuğu bir yaklaşım olarak öne çıkıyor. BMW markasının ikonik tasarımı olan BMW böbrek ızgaraları, bu modelde sadece bir tasarım ögesi olarak değil, sürücülerin ve yolcuların güvenliğini sağlayan ve konforlu bir sürüşe yardımcı olan ultrasonik sensörlerin, radarların ve kameranın yer aldığı akıllı bir yüzey işlevini görür. Teknoloji ve tasarımın bir araya geldiği bu akıllı yüzey, zorlu hava şartlarında sensörlerin ve radarların işlevini en iyi şekilde yerine getirebilmesi için ısıtıcılı rezistanslara sahip. Aynı zamanda yüzeyin olası bir çizilme durumunda kendini yenileme özelliği de bulunuyor. BMW logoları bu modelde otomobilin kimliğini belirtmesinin yanı sıra yıkama sıvısının doldurulacağı bir kapak işlevi gören ön logo ve kamera temizleme sisteminin entegre edildiği arka BMW logosu, teknolojinin sadece ihtiyaç duyulduğunda ortaya çıktığı SHYTECH yaklaşımının dış tasarımdaki bir diğer örnekleridir. BMW'nin şimdiye kadar ürettiği en inovatif model olan yeni BMW iX, SHYTECH yaklaşımıyla tasarım ögelerine entegre edilen teknolojiler sayesinde sade bir iç mekana sahiptir. Örneğin yüzer kol dayamada yer alan bu ahşap yüzey, dekoratif bir tasarım ögesi olmasının yanı sıra otomobilin çalıştığı andan itibaren butonların aktif olduğu bir kontrol paneli işlevi görür. Ahşap kontrol ünitesinde yer alan kristal ise şık bir tasarım detayının ötesinde dokunmatik fonksiyona sahip bir kontrol kumandasıdır. Torpido gözü, kapı kaplaması yüzeyleri ve kol dayama iç mekanı daha hızlı ve verimli şekilde ısıtacak teknolojiyi de arkasında barındırmaktadır. SHYTECH yaklaşımı sayesinde ses sistemine ait hoparlörlerin koltuk başlıklarına ve kapı yüzeylerine entegre edilmesiyle akustik deneyim zenginleşiyor. BMW tarafından üretilen en geniş yüzeye sahip panoramik cam tavan, bir perde yerine tek tuşla aktive edilebilen elektrokromik gölgeleme özelliği ile yolcuları güneş ışığından koruyarak konforlu bir sürüşe katkı sağlıyor. BMW, SHYTECH konseptiyle rutinimizi ve alışkanlıklarımızı kökten değiştirirken kullanıcılarına geleceği şimdiden deneyimletmeyi hedefliyor.